Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yakışıklı oyuncu Ekin Mert Daymaz hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizi belirtirseniz bütün yorumlarınızı değerlendiriyor olacağım. Hayran olduğunuz ünlüleri de belirtirseniz onlar hakkında da bilgiler vermeye devam edeceğiz. Videoyu da beğenmeden geçmezseniz çok sevinirim. Şimdi Ekin Mert Daymaz hakkında bilgiler vermeye başlayabiliriz. Yakışıklı oyuncu Ekin Mert Daymaz 2 Aralık 1990 tarihinde Hollanda'da dünyaya gelmiştir. 1.87 boyundadır, Yay burcudur. Ekin Mert Daymaz çocukluk yılları hakkında şu bilgileri vermiştir bizlere. Hollanda'da doğdum. Doğmuş olmama rağmen çok uzun süre orada kalmadım. 1 yaşındayken ailem ile birlikte İstanbul'a döndük ve Çatalca'da büyüdüm. Liseden sonra 4 yıl eğitim hayatına ara verdim. Bu sırada basketbol oynadım ve sakatlandım. Daha sonra model oldum. Ekin Mert Daymaz eğitimini Haliç Üniversitesi Antrenörlük ve Fitness bölümünde okuyarak bitirmiştir. Hayatının dönüm noktasını Ekin Mert Daymaz şu şekilde anlatmaktadır. Best Model of the World yarışmasında 3. olmam hayatımın akışını değiştirdi. Yarışmaya katılma kararım da çok ani oldu açıkçası ve her şey güzel ilerledi. Benim için oldukça iyi bir adım, bir başlangıç oldu. Şu an istediğim kariyere doğru ilerliyorum. Yarışmanın hemen ardından dizi teklifleri gelmeye başladı. Not Defteri benim ilk projem oldu. Bu yüzden de okul gibiydi benim için. Çok şey öğrendim o sette, çok faydalı oldu, diyerek açıklamıştır hayatındaki dönüm noktasına. Oyunculuğa Ekin Mert Daymaz oyunculuğa ilk adımını 2014 tarihinde Egemen karakterini canlandırdığı Not Defteri dizisiyle başlamıştır. Ve yıldızının parladığı proje ise Çilek Kokusu dizisiyle olmuştur. Bu dizide Volkan Mazharoğlu karakterini canlandırmış ve yıldızı bir anda parlamıştır ve dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır. Ekin Mert Daymaz sosyal yaşantısında neler yaptığını ise şöyle ifade etmektedir. Basketbol başta olmak üzere birçok spor ile ilgileniyorum. Spor hayatımın olmazsa olmazı. Beni deşarj ediyor. Spor olmazsa olmazım. İstanbul'da sosyalleşmek için salaş yerleri tercih ediyorum. Asmalı Pera taraflarını çok seviyorum diyerek sosyal yaşantısında neler yaptığını bizlere anlatmıştır. Düşünce yapısı olarak da şu şekilde kendini tarif etmiştir. Başarısızlıktan ve hatadan korkma, yılma, ders çıkar, erteleme, çok daha fazla çalış, oku, çok fazla oku, zamanı daha dolu, daha iyi değerlendir İfadeleriyle hayatındaki düşünce yapısını bizlere aktarmıştır. Ekin Mert Daymaz'ın ilk sinema filmi deneyimi Her Şeye Rağmen filmiyle olmuştur. Bu filmi Erdal Murat Aktaş çekmiştir. Hayran olduğu kişi ise basketbolcu Kobe Bryant olarak açıklamıştır. Kobe Bryant da üzücü bir helikopter kazasında kaybettik. Ekin Mert Daymaz aşk hakkında da şu sözleri ifade etmiştir. Bence aşk bir tutku, bir büyü. Herkes herkese aşık olabilir. Bir tarifi olduğunu düşünmüyorum. Seven insan her şeye tahammül eder diye düşünüyorum. Karşındaki kişiye güvenir ve güven verirsen sıkıntılar zaten ortadan kalkacaktır. Çiftler birbirine zincir vurmaktan kaçınmalı. Günümüz ilişkilerinin en büyük sıkıntısı bu bence. Halbuki aşk gerçekse insanı özgürleştirmeli. Birlikte her şey daha güzel olmalı diyerek aşkı kendi bakış açısıyla bizlere aktarmıştır ve aşk hakkında güzel cümleler etmiştir. Ekin Mert Daymaz mesleği hakkında da şu ifadelerde bulunmuştur. Henüz yolun başındayım. Oyunculuğumu ilerletmek için oldukça çaba sarf ediyorum. Çok çalışıyorum. Yaşadıklarım çok güzel şeyler. Tabii ki insanın tanınması ve gittiği yerlerde ona gülen gözlerle bakılması hoş bir şey. Bu herkesin hoşuna gider. Benim de gidiyor. Canlandırdığınız karakterlerde fiziksel kaygılarım yok. İşim için seve seve çoğu şeyi yapmaktan kaçınmam diyerek mesleğini çok sevdiğini ve mesleğiyle birlikte gelişen hayranlıkları da hayran kişileri de çok hoşuna gittiğini dile getirmiştir. Rol model olarak aldığı kişileri ise şöyle açıklamıştır Ekin Mert Daymaz. Kendi alanında vazgeçmeyip başarılı olan herkes benim için bir rol model. Ama beni en çok Atatürk'ün hikayesi motive ediyor. Çok fazla zorluk içinde çok fazla şey başarmış olması bir motivasyon kaynağı benim için diyerek Atatürk'ün hayatına olan hayranlığını ve rol model olarak onu aldığını bizlere anlatmıştır. Hayranlık duyduğu kişi ise Cem Yılmaz olarak dile getirmiştir. Kadın ve erkek oyuncular kimler diye sorulduğunda şöyle açıklamıştır Ekin Mert Daymaz. Marlon Brando, Julia Roberts olarak açıklamıştır. Erkek ve kadın oyuncu olarak. Kadınlarda en çekici bulduğu özellikleri ise şu cümleyle açıklamıştır. Dış görünüşe önem veriyorum ancak onunla beraber iç güzellik ve ruh güzelliğinin daha önemli olduğunu düşünüyorum diyerek kadında çekiciliğin iç güzellik ve ruh güzelliğinden geçtiğini daha çok dile getirmiştir. En çok korktuğu şey ise sevdiklerine zarar gelmesi olarak söylemiştir. En sevmediği özelliği ise erteleme huyunun olması olduğunu söylemiştir. Oyuncu olmasaydı sporcu olurdum demiştir. Doğa ile olan ilişkisini ise şu cümlelerle aktarmıştır bizlere. Bir doğa aşığıyım. Boş zamanlarımda Sarıyer ve Kilyos taraflarında çok vakit geçiriyorum. Yeni yerler görmek, doğayla iç içe olmak tercihim. Doğaçlama karar veririm genelde. Yeni hobim kamp yapıp dalmak. Zaman bulduğumda karavanla Türkiye turu yapmak istiyorum diyerek doğa ile çok haşır neşir olduğunu ve doğayı çok sevdiğini dile getirmiştir. Ekin Mert Daymaz'ın en sevdiği yemek ise açık ara annesinin ve anneannesinin mantısı olarak ifade etmiştir. Boş zamanlarında evde neler yaptığını ise şu sözlerle anlatmıştır. Yemek yapmayı çok seviyorum evdeyken. Özellikle yeni tarifler denemeyi ve keşfetmeyi. Bu yüzden sürekli her şeyi birbirine katıyorum. Her zaman tutmuyor ama çoğu zaman lezzetli şeyler buluyorum diyerek evde yemek yapmaktan ve yemek yaparken de yeni keşfedilmiş yemek, kendinin keşfettiği yemekleri yapmayı çok sevdiğini dile getirmiştir. En çok etkilendiği filmi ise şöyle açıklamıştır. I Am a Legend, Pulp Fiction, Gladiator, Leon, Requiem for a Dream olarak açıklamıştır. Takip ettiği dizileri ise şöyle söylemiştir. Favorileri Game of Thrones, Vikings, Black Mirror, Narcos, Punisher, Sense 7 ve Glitch olarak açıklamıştır takip ettiği dizileri. Ekin Mert Daymaz'ın bugüne kadar oynadığı dizileri sıralayacak olursak şu şekilde sıralayabiliriz. 2014 tarihinde Not Defteri dizisiyle oyunculuğa ilk adımını atmıştır Egemen karakteriyle. 2015 tarihinde ise Çilek Kokusu dizisinde Volkan karakterini canlandırmıştır. Bu dizide onun popülerliğinin artmasını sağlamıştır ve dikkatleri üzerine çekerek daha fazla ön planda olmasını sağlamıştır. 2016 tarihinde Hayat Sevince Güzel dizisinde Savaş karakterini canlandırmıştır. 2017 tarihinde Kırlangıç Fırtınası isimli dizide Şahin Turaboğlu karakterini canlandırmıştır. 2018 tarihinde Ağlama Anne dizisinde Mert karakterini canlandırmıştır. 2019 tarihine geldiğimizde Payitaht Abdülhamit dizisinde Arif karakterini canlandırmıştır. 2020 yılında ise Gençliğim Eyvah dizisinde rol almıştır Ahmet Asmalı karakteriyle.
2021 yılında henüz bir dizide yer almamıştır kendileri. Çevirdiği sinema filmleri ise şöyledir. 2018 yılında Miras 7 televizyon filmidir. 2018 Parangalı Yarim yine televizyon filmi. 2018 tarihinde Aşk Troloji televizyon filmi. 2019'da Ölü Yatırım isimli sinema filminde yer almıştır. 2020 yılında da Her Şeye Rağmen filminde rol almıştır. Ekin Mert Daymaz hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ekin Mert Daymaz hakkında güzel bilgiler edinmenizi sağlamışızdır. Onu daha yakından tanıdığımızı düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.